Bugün pazartesi, torna çark günü. Yani kuru fasulye yapıyoruz bugün. Malzemelerim iki kuru fasulye, yüz gram doğranmış dana eti, tabi arzuya göre ben içinde bulunsun, lezzet versin e, istiyorum. O yüzden çok az koyacağım. Siz isterseniz koymayabilirsiniz de. Bir adet doğranmış kuru soğan, iki yemek kaşığı tereyağı, birazcık sıvı yağ ilavesiyle, bir yemek kaşığı kadar tuz, yazdan kuruttuğum kuru biberlerim ve yeteri kadar içerisine su. Evet, tenceremizi ocağımıza aldık. Çok az sıvı yağ ilavesi ve üzerine tereyağını ilave edip yağımız eridikten sonra soğanlarımızı da ilave edip şöyle bir kavurduktan sonra etlerimizi katacağız. Evet. Evet, soğanlarımız kavruluyor. Tariflerimi en sade, en kolay şekliyle, basit bir dille sunmaya ve hazırlamaya çalışıyorum. Herkesin evinde kolayca yapabileceği tarifler. Umarım yaptığım yemekleri deniyor ve beğeniyorsunuzdur. Şimdi bu aşamada etlerimi de ilave edip onları da kavuracağım. Kavrulan etlerimizi biber ve domates salçasını da ilave ederek salçamızın kokusunu çıkartana dek kavurma işlemimizi yapacağız. Evet, iyice kavruldu. Bu aşamada fasulyelerimi de ilave edip şöyle bir çevireceğim. Evet, tuzunu ilave ediyorum.
Evet, içerisine birkaç adet acı biberimden de koyuyorum, kuruttum. Üzerine su ilavesiyle kaynamaya bırakacağım. Üç buçuk su bardağı suyun tam kıvamında harika bir fasulye pişirmenizi sağlayacak. Şöyle bir kere daha karıştıralım. Evet. Kaynadıktan sonra tenceremizin kapağını kapatıp kısık ateşte pişene kadar bekliyoruz. Evet, kuru fasulye yemeğimiz hazır. Ocağımızın altını kapatıp tenceremizin kapağını kapatıyorum ve servise hazır olmuş oluyor. Evet, kuru fasulyeleri pişirdikten sonra servise aldım. Yapacak arkadaşlarımıza şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun.